Efendim biz de Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz. Madem öyle o zaman hayırlısı olsun. Hayırlısı diyelim, hayırlısı.
Ben tam anlamadım şimdi baba, verdiler mi vermediler mi?
Kısmetse değil mi efendim? Kısmet bu işler tabii.
Ama bu bir cevap değil ki, çok belirsiz. Ben belirsizliğe gelemiyorum da. Nasip de varsa. Bu kadar. Bu bir cevap değil ki. Nuran sen söyle var bir şey. Verdi mi babam vermedi mi?
Yani vermişse vermiştir, vermemişse vermemiştir.
Anlamadım ben. Babam yani bakılır, verilir, alınır.
Kısmetin önüne geçilmez. Nasip de kısmet olur, kısmet olur nasip de olmaz.
Önce sağlık tabii Bugün olmaz başka zaman olur.
Hepimiz için sonrasında kısmetse hayır.
Bu olmaz başkası olur.
Olursa olur, olmazsa canın sağ olsun.
Hakan abi sen söyle bari, verdiler mi vermediler mi?
Dedim gülüm, varsa verir, yoksa başka zaman verir. Yani çok da bir şey diyemezsin adamın kızı.
Hacı hayırdır erken döndün?
Ayrıldık kanka. Çok ilginç. Aldattığımı anladı ya. Nasıl içine mi doğuyor bu kadınların bilmiyorum. Hiçbir şey yapmam ha.
Nasıl?
Abi anında anladı. Hayatım bir şey soracağım. Beni seviyor musun? Ha. Nereden çıktı bu? Ne alakası var şimdi? Ya niye böyle bir şey soruyorsun ki?
Tamam, sordum öylesine.
Ya sordum sana, ben bunun altında bir şey ararım tamam mı? Sanki böyle bir şeyler varmış da bana söylemiyorum. Senden bir şey saklıyormuşum gibi imalı soruyorsun yani.
Tamam, sakin olalım.
Sakinim abi. Niye sakin olmayayım ki ben? Abi suçlu olsam böyle bak bir şey saklasam ben senin karşına böyle sakin kalamam, tamam mı?
Yedim bir bok deme.
Ha, ama sen kafanda kurduğun şeye inan. Sen kafanda kurduğun o şeye inanıyorsun.
Aldattım çocuğu.
Okey. Neye inanmak istiyorsan ona.
Ayrılıyoruz.
Aa, tamam aldattım.
Sakin.
Abi ben zaten dinlemiyorsun ki, sen kafanda kurmuşsan zaten ona inanıyorsun. Aşkım burası yeni açıldı. Konsepti inanılmaz güzel. Böyle yemekler falan çok sempatik.
Ay, güzel bir yere benziyor. Bakalım. Garson bey pardon.
Yok garson burada öyle çağrılmıyor. Ha, öpücükle çağırıyor, geliyor.
Hoş geldiniz, hemen siparişinizi alayım. Buyurun hanımefendi.
Ben bir tane horozunu yandaki kümesin piliçine kaptırmış tavuk şinitsel alayım.
Tamamdır. Üstüne karısını kumarda kaybeden şefin efkarlı sosu olsun mu?
Olsun lütfen. İlginçmiş.
Okey beyefendi siz?
Ben de bostana girmeyen muhalif dana antrikot alayım.
Peki bonfileniz nasıl pişsin? Drakula mı vurdurayım mı yoksa savur küllerini yak gitsin beni mi pişsin?
Ne diyorsun ya?
Okey vurduruyorum tatlı olarak.
Şakasız bir şey olsun.
Peki o zaman kazanın dibini ye. Getiriyorum tatlı olarak da. Afiyet olsun.
Çok iyi. Hiç sevmeyin burada ya. Kalkalım mı, hesabı istesene. Ha sevmediysen kalkalım, ben hesabı isteyeyim dur.
Ha.
Ne yapıyorsun bizim kafenin ortasında, manyak mısın ya? Ha, burada böyle hesap isteniyor. Çok yaratıcı değil mi? Ya niye tanışıyor senin arkadaşını sevgilisi? Biraz sosyalleşsen ne olur ki? Ya sen de biliyorsun adam 52 yaşında, kız 20. Zengin diye takılıyor işte. Erkeklerin geç olgunlaştığını biliyorum. O yüzden susmuyorum. Geldiler zaten. Merhaba. Biz geldik.
Merhaba.
Merhaba.
Ercan,
Ercan, Ahu,
Selam gençler ya, kusura bakmayın.
3.20'yi mi alayım 5.20'yi mi derken biraz kafam karıştı. Dedim ikisini de alıyorum geliyorum. Böyle kullanmak ikisini biraz zor oluyor. Geç kaldık. Neyse. Geçen tek başıma bir 70'lik viski içtim.
Ercan çok içer ama hiçbir şey olmaz ona.
Güzel arkamda durdun. O zaman al bakalım sana yeni bir kulaklık. Hadi.
Ya teşekkürler bir tane.
Ne demek bir tane.
Neyse 4 milyon liraydı o villanın değeri. 4.200'e ben aldım. Öğle yemeği yemeği veririm dışarıda. Ercan aynı zamanda çok bonkör biridir.
Sana yeni bir iPad.
Kıza ödül maması veriyor, görüyor musun? Saçmalama, ne alakası?
Pardon, bir şal alabilir miyim acaba?
Ne oldu, üşüdün mü? Gel sana mont alayım. Gel. Gel gel mont alalım.
Gerek yok.
De çok iyi anlaştılar. Bence de çok iyi anlaştılar.
Gel gel ha, üşümez artık ya. Çok bir şey tutmadı.
Çok yakışmış, çok teşekkürler.
Hangisi?
Hepsi.
20 bin lira nedir ya canım? Yalnız iyi yağdı bugün ha, değil mi? Biriktirdi biriktirdi böyle.
Baba amma boş yapıyorsun ya.
Akşam size bir kabak dolması yapayım, yanına da böyle.
Anne bir boş yapma be.
Ha. Boş yapmam ya, boş dolmam olur. Pirinç kıyma sokarım bir şeyler.
Üf, çok boş yapıyorsunuz ya.
Ne diyorsun oğlum? Ne boşu, ne yapıyorsun? Anlamadım.
Çocuğunuzun durumu şöyle. Özellikle 2000 sonrası neslin iç kulağında oluşan yan caman kıkırdağı buna sebep oluyor. Cümle azami sınırdaki kelime sayısına ulaşınca bu kıkırdak titreşiyor ve cümleyi beyne boş olarak iletiyor.
Oo, doktor efsane boş yapıyor ha. Nasıl anlaşacağız biz bununla doktor bey?
Şöyle yapacağız. İçi dolu olduğunu düşündüğünüz bir cümle söyleyin çocuğunuza.
Tamam. Her sabit düşünce sahibi için zindandır. Baba sen bu kadar boş yaparken yorulmuyor musun ya?
Bak çarpacağım buna bir tane ben. Şimdi çok basitçe kısaltıyoruz. Şöyle. Sadece bunu söyleyin şimdi.
Sabit. Oo, şahane söz. Güzel laf. Hadi lan, böyle saçmalık mı olur ya?
Bilim ama ne yapacaksın?